Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Sıvı yağla yaptığım bu çatlak kurabiyelerim nefis oldu. Üstelik kabartma tozu atmayı da unutmuşum. Yine de çok güzel çatladı ve kabardı arkadaşlar. Mutlaka deneyin siz de. Evet, tarife geçiyorum. Oda ısısında 2 adet large yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Evet, şeker eriyene kadar yumurtayla şekeri güzelce çırptım. Şimdi aroma versin diye de bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırmaya, çırpmaya devam ediyorum. Aynı kek harcı çırpar gibi güzelce çırptım. Kıvam bu şekilde. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. 1 su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 1 su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Bu buğday nişastası da olur arkadaşlar. Kıyırlık veriyor bu biraz. O yüzden nişasta ekledim. Şimdi tekrar karıştırmaya devam ediyorum. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Sıçramaması için başta yavaş karıştırdım. Şimdi hızlıca biraz daha çırptım. Şimdi ununu ekliyorum. 1 su bardağı un ekledim. Biraz çırpıcıyla karıştırıyorum. Unu kurabiyenin harcına yedirdim karıştırarak. İkinci bardağı ekliyorum. Yarısını ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Sağlam tahta bir kaşık kullandım. Spatula da olur. Hiç elimi sürmedim. Tahta kaşıkla karıştırarak hamurunu hazırlıyorum bu şekilde. Yoğurma da yok. Çok pratik. Herkes yapabilir. Bardak ölçüsü 200 millik klasik su bardağı kullanıyorum. Evet, 2 su bardağı unu karıştırarak hamura yedirdim. Şimdi kıvamını kontrol edeceğim.
Bayağı cıvık. Biraz daha eklemek istiyorum. 2 yemek kaşığı un daha ekledim. 2 su bardağı undan sonra. Böyle derin bir kap değil de biraz daha şöyle geniş yayvan bir kap kullanırsanız tahta kaşıkla karıştırırken daha rahat edersiniz arkadaşlar. Evet, ben biraz burada videoyu hızlandırdım. Hamuru güzelce karıştırdım. Biraz damla çikolata ekliyorum. Çocuklar seviyor. Bir iki yemek kaşığı kadar. Fındık kırığı da ekleyebilirsiniz. Tercihe bağlı. Evet, biraz daha karıştırdım. Elimi kuruladım ve kuru elimle hamurdan küçük ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum ve yuvarlıyorum. Eliniz ıslak olursa elinize yapışır hamur. O yüzden elinizi lütfen kurulayın ve o şekilde bezeleri yapın. Bakın yapışmıyor artık. Elimle yoğurmuş olsaydım biraz daha un daha ekleyebilirdim. Hem biraz çatlaması için biraz da yumuşak, hafif elime yapışan bir hamur olması lazım. Çatlak kurabiyelerin özelliği bu arkadaşlar. Azıcık şöyle biraz daha un isterken bırakın. Şöyle yuvarlarken elinize yapışmıyorsa tamamdır. Rahatsız etmiyorsa. Dediğim gibi elinizi kurulayıp o şekilde yuvarlarsanız daha rahat edersiniz. Evet. Kurabiyeleri yuvarladım. Hatta kabartma tozu atmayı da unuttum arkadaşlar. Evet, kurabiyem tepsideki yerini aldı. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 20 dakika kadar fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim. Bakın kabartma tozu da eklemediğim halde çok güzel çatladı. Nefis oldu. Görüntüsü de çok güzel. Lezzeti de çok güzel.
İçi hafif yumuşak, dışı kıyır. Nefis bir kurabiye. Hatta biraz daha kıyır olmasını istiyorsanız fırında birazcık daha bekletin. Ve üstü açık muhafaza edin arkadaşlar. Üstünü açık bırakırsanız biraz daha kıtırlaşacaktır. Bu bizim çok sevdiğimiz bir kurabiye. Çocuklara ben arada yapıyorum bundan. İçinde katı yağ yok, kabartma tozu yok. Çok güzel oldu, çok lezzetli, çok pratik. Mutlaka deneyin derim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.